Merhaba kıymetli arkadaşlar. Herkese iyi çalışmalar. Bugünkü sorumuz şu. Sıfır faktöriyel neden birdir? Bakın kıymetli gençler. Şöyle başlıyorum. Diyorum ki her faktöriyel kendisinin bir fazlası faktöriyel bölü kendisinin bir fazlasına bölersem. Yani şunu kastediyorum. Bakın dikkat edin. dört faktöriyeli beş faktöriyel bölü beşe bölersek. beş faktöriyel yukarıda gözüküyor. yüz yirmi bölü beşten bakın yüz yirmi beşe böldüm yirmi dört. Sağlandı mı? Sağlandı hocam. Geldim üç faktöriyeli dört faktöriyel bölü dört olarak yazarsak bakın yirmi dört bölü dörtten cevap kaç geldi? altı. Sağlandı mı? Sağladı. Bakın gençler iki üç faktöriyel bölü üç olarak yazıyorum. Yani altı bölü üçten cevap kaç geldi? iki. Sağlandı mı? Sağlandı. Bakın biri iki faktöriyel bölü iki olarak yazıyorum. Yani iki bölü ikiden bir geldi. Sağlandı mı? Sağlandı. Kıymetli gençler, madem öyle herkesi bir fazlasının faktöriyeli bölü bir fazlasını bölüp ifadeyi sağlatıyorsam o zaman sıfırda bir faktöriyel bölü bir faktöriyel yazalım. Bakın bir faktöriyel bölü bir olarak yazalım. Kıymetli gençler. Şöyle. Evet. Buradan bir bölü bir geldi. Yani kaç geldi? bir geldi. A ispat tamamlamış oldu. Tamam. Evet. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Kendinize iyi bakın.